Selam, bugün böyle bir şey buldum ve bunu çok tatlı geldi üstündekiler. Bunu sizle birlikte açmak istedim. Şöyle açıyoruz. Hiç almadım bunlardan. Sizinle birlikte açıyorum. Bu ne? Abi böyle yüzük gibi bir şey çıktı. Hemen parmağımı takıyorum. <laughs> Böyle oldu. Bunu boyayacağım. Zaman olursa. Ah. Bir dakika, şöyle kağıtlar çıktı içinden. Topic Box diye iki tane kağıt çıkıyor böyle. Bir tane de böyle şeker çıktı değişik. Bunu da yiyeceğiz. Şimdi bunu yiyeyim. Bakalım tadı nasıl. Onu da puanlayacağım. Aa, paketin içinden bir tane daha bir paket çıktı. Sonra aa, dövme çıktı. Bakın şöyle bir dövme var. Şöyle bir sakız çıktı. Nane gibi kokuyor. Yedim. Böyle tadı şekerli sakız gibi değil. Böyle değişik bir şey. Yani on üzerinden yine altı veririm. Böyle bir dövmesi çıktı. Bir dahaki e, videomda da Toy Box açılımı yapacağım. Görüşürüz.